Öz Orman İş Sendikası Genel Başkanı Settar Aslan Antalya'da orman işçileriyle bir araya geldi. Aslan geçici işçiliğe son verene kadar yaptıkları mücadeleyi anlattı. Buyurunuz izleyelim.
Allah hepinizin yüz akıyla bu kurumlardan emekli olmayı nasip eylesin.
Yıllardır kadro bekleyen geçici işçilerin sorunları çözüme kavuştu. Kadro gelişmesinin ardından Öz Orman İş Sendikası Genel Başkanı Settar Aslan il il gezerek orman işçileriyle bir araya gelmeye devam ediyor.
Benim resmi unvanım bu sendikanın genel başkanı. Ama genel başkanlığa değil, ben sizin abiliğinize talibim.
Bu kez adres Antalya oldu. Kepez ilçesinde bulunan Park Orman'da yapılan buluşmaya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da katıldı.
15 Temmuz gecesi devletimizi ele geçirebileceğini sanan FETÖ'cü maşalar karşılarında kazmasıyla, küreğiyle ormancıların o kor gibi yanan yüreğini buldular.
Programda konuşan Settar Aslan kadro mücadelesini anlattı.
Çoluk çocuklarınızla kazancınızı bereketlendirsin.
Varlığıyla dosta güven, düşmana korku veren Antalya'nın evladı, değerli bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu için büyük bir alkış.